Selamlar dostlar, yepyeni Minecraft Survival bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Oley!
Bunu alın. Bak bunu buradan alın. Ya gel kardeşim gel.
Şu anda evimizin çatısındayım ve bakın, bakın. Evet, oksitlenmeye başladı bile. Baksanıza, ilk koyduklarım yeşile dönmeye başladı bile. Birbirine çok yakın oldukları için oksitlenmeleri biraz zaman alıyor. Ama olabildiğince de oksitlenmeye çalıştılar. Belki ileride bunları bakır yapabilirim ama şu anlık böyle kalmaları gayet güzel yani. E, tamamıyla yeşil de olabilirler, benim için çok bir önemi yok. Bu videoda sizlerle ne mi yapacağız arkadaşlar? Başlıktan da anladığınız üzere bugün sizlerle birlikte bir demir farmı yapacağız. Şimdi demir farmına geçmeden önce şöyle bir durum var ki arkadaşlar. Demir farmı için ihtiyacımız olan neredeyse her şeyi tamamladım. Bakın neredeyse diyorum çünkü birkaç eksiğimiz var. Obsidyen ve köylüler. Açıkçası obsidyen için maden yapabiliriz veya madene gidebiliriz ama ondan önce bir Nether'ın üstüne çıkmamız gerekiyor arkadaşlar. Bu da sebebi. Yani daha doğrusu bu da ihtiyaç olan, olan şeyler. Yanıma bütün ihtiyacım olan şeyleri aldım. Şimdi ise Nether'ın üstüne gitmem gerekiyor dostlar. Çünkü şöyle bir durum var ki e, yakınlarda köyden pek bir köylü getiremem. Çünkü oradaki köylerin hepsini kullandım. Uzaklardan bir yerlerden köylü getirmem gerekecek. Ve bunun için de en kolay yolda Nether olduğunu düşünüyorum. O yüzden şuraya bir portal açmakla işe başlayalım. Ve Nether'dayız. Ama aynı portala linklendi. Hmm. Dünya konumunu aldım ve sekize böldüm. Nether'da portal oluşturacağımız alan. Tabii öncelikle bu portalı da yıkmak gerekiyor. Portalı toparladım ama şöyle bir durum var ki aklımda olan tek bir soru. Buradan Nether'ın üstüne çıkmaya emin miyim? Yani Nether'ın altına indiğimde buradan inmek istediğime emin miyim? Açıkçası değilim. Şimdi şu bölümde Nether Wastes bölümü var. O taraflardan Nether'ın üstüne çıkarsak daha rahat olur bizim için. Çünkü buralarda hoglinler falan var. Yani Nether'ın üstünden altına indiğimde karşımda hoglinleri görmek istemiyorum. Hmm, burası güzel bir alana benziyor. Özellikle Bastion'ın yanında olması da bizim işimize gelecektir. Ama öncesinde hazır aklımdayken bana birazcık odun lazım olacak. Bu odunlarla kendime birazcık buk yapacağım ve merdiven yapacağım. Öncelikli olarak kendimi bir yukarı çıkartmam gerekiyor. Ardından kendime merdiven yapabilirim. Nether'ın en üst katmanı sanırsam bura. Şimdi yapmam gereken şey targeted bloktaki bu, şuradaki bloğun yüz yirmi yedi olmasını sağlamak. Sağlamak, sağlamak. Hmm, beklediğimden kolay oldu. Tam olarak bu blok istediğimiz blok. Baktığımızda yüz yirmi yediyi görebiliyoruz. En üstüne kadar merdiven. Hmm, bir blokla ıskalamışız. Aha, işte istediğim merdiven de buydu. Oo. Dostum sakin ol. Daha o merdiveni yeni yaptırdım. Mükemmel bir merdiven oldu. Tamamıyla gökyüzüne çıkan. Yani bedrock dışındaki gökyüzüne giden. Ah, evet, buraya yakın zamanda bir asansör falan inşa etsem güzel olur. Çünkü tırmanmak çok uzun sürüyor. Şimdi ise tek yapmam gereken buradan buraya bir ender pearl atmak. Hadi bakalım. Oh, neredeyse oluyordu.
Oh, tamamdır. Tamamdır. Çıktım. Sonunda çıkabildim. Çok ürperticiydi. Çıktığım blok tam olarak burası. Konumunu almıştım önceden. Ve sadece kendi güvenliğimiz için... Aha. Eve dönüş portalı. Ve çalışan bir portal. Şimdi ise tek yapmam gereken şey bedrock kırmak için gerekli olan itemleri buraya koymak. Piston, obsidian, bir adet blok, üstüne şalter, altına trapdoor ve tabii unutmadan iki adet de T N T. Şimdi arkadaşlar bedrock kırma makinesi bu şekilde basit bir şekilde yapabilirsiniz ama yapmamız gereken önemli olan şey şu. Klavyemizin tuşlarından sağ tığı herhangi bir atayabileceğiniz blok düşünün. Diyelim ki ben ne yapabilirim diye düşünüyorum. Ee, klavyeden bir şey olsun. X yapayım ben bunu. Bakın gördüğünüz üzere artık sağ değil X'e basıyorum. Bakın X'e bastım ve koydum. Burada klavyenizden bir tuş atamanız önemli çünkü spam yapmanız gerekecek ve spam yapabilmeniz için de klavyenizden bir tuş olması gerekiyor bunun. Ben bunu X olarak seçtim. Siz istediğinizi seçebilirsiniz. Tabii farklı bir şey için kullanılmıyorsa. Şimdi yapmam gereken şey şu. E, elime piston alacağım. Trapdoor'u e, şu şekilde açıp kapatıp altına gireceğim. Şalteri açacağım ve şuradaki obsidyenin köşesine spam yapmaya başlayacağım. Hadi izleyelim. Aa, evet tam olmadı. Ve bu şekilde yaptığımızda eğer bunu kırarsak bakın tamamıyla aşağı doğru giden bir bedrock. Düşündüğümüzde oyunda kırılmayan tek bloğun bu şekilde kolay bir yolla kırılması komik değil mi arkadaşlar? Bence öyle. Şimdi ise dünyaya döndüm ve yapmam gereken daha önemli bir şey daha var. Çok uzaklarda olan bir köyü hatırlıyorsunuz değil mi? Onlara zümrüt karşılığında çubuk satmıştım. Şimdi ise onların yanına gitmem gerekiyor.
Two thousand years later.
Sonunda köye ulaşmayı başardım. Bu yolculuk çok uzun sürüyor. Benim de zaten buraya gelme amacım bu. Nether yoluyla buraya kolaylıkla gelebilmek ve buradaki köylüleri de götürebilmek tabii ki. Baksanıza tonlarca köylü. İlk olarak öncelikle bana bir portal lazım. Kontrol edelim. Oo, evet bu kötü bir fikirdi galiba. Ama bu portalı temizlemem gerekiyor ve temizlemeden önce dünya konumunu almam lazım. Nether konumunu dünya konumundan hesaplayarak buldum. yüz altmış beşe iki yüz on sekiz konumuna buranın karşıki portalını inşa etmem gerekiyor Nether'ın, Nether'ın üst kısmında. Tabii bunun için öncelikle Nether'a gitmem gerekiyor. Ardından portalı kırmam ve bu obsidiyenler bana lazım olacak. Ve bir yolunu bulup Nether üstüne yaptığım merdiveni bulmam lazım. Aha! Buradan bu şekilde rahatlıkla görülmesi ne hoş. Oh, az kalsın aşağı düşüyordum. Aa, bu merdivenlere çıkmak acının ta kendisi. yüz altmış beşe iki yüz on sekiz konumuna buradan gitmem gerekiyor. Ve bu portalı da kontrol edelim. Aha, mükemmel. Sadece geldiğim yeri kaybetmemek için. Aa, gerçekten çok kötü oldu bu. Bunu düzeltmem lazım. Artık daha güzel gözüküyor. Veya mükemmel oldu. Ve tek yapmam gereken buradaki köylülerden iki tanesini kendi evimin oraya götürmek. Ancak şu yeşilli köylülerden istemiyorum. Gel buraya ve seni şu portala götürelim bakalım.
Birinci köylü tamam. İkinci köylü de tamam. Şimdi ise önümde bunları köylüleri, yani bunları derken köylüleri evime götürmek için upuzun bir yol var. İlkini getirdim. İkinciyi de getirdim. Ve şimdi tek yapmam gereken şey portalın arkasını kapatıp birinci köylüyü böyle yanaştırmak. Etrafını bloklarla kaplamak ki dışarı kaçamasın. Ve ardından bu küçük dostumuzu portaldan bir şekilde geçirmek. Veya kendisi de <laughs> gidebiliyor yani bu şekilde. Peşinden gidelim bakalım. Gel buraya adamım. Hı hı. Seni şöyle biraz daha eve yaklaştıralım. Ve bu da gitti. Tabii önce şuraları birazcık temizleyelim. Aynı tekneye niye biniyorsunuz? Sen buna, sen de buna binsen tamamdır. Yani köylü getirme işi. Şimdi ise buradaki köylüleri çoğaltabilmek için kendime bir köylü breeder yapmam lazım. Yani onları besleyip çoğaltabileceğim bir alan yapmam lazım. Ee, ama bunun için yeterli eşyam yok. O yüzden birazcık eşya kasılayım ve geleyim. Sonunda bütün eşyaları toparlayabildim. Artık tek yapmam gereken, yani biliyorsunuz ki köylü farmını yapmaya başlamak. Hem de tam olarak buraya. Ne? Ne? Trader önümde mi spawn oldu? Aa, peki ee, Trader'ın nereye gittiği hakkında pek bir fikrim yok.
Ve sonunda çok şükür farmı bitirebildim dostlar. Yaklaşık bir saatten beri falan, bir saat olmamıştır belki, yarım saatten beri falan burayla uğraşıyorum. Ve karşınızda görmüş olduğunuz üzere Minecraft Survival Sezon ikinin köylü farmı. Açıkçası zaten inşa ederken gördünüz beni ama bir durum var ki <clears throat> aşağıda bir oda var ve üstünde de bir tarla var. Tarlada bunlar e, şeyleri çoğaltacaklar. Bir sürü patates var. Patatesleri çoğaltacaklar. Zaten ben kendim e, elimdeki kemikler sayesinde onlara birkaç tane şey daha vereceğim. E, patates vereceğim için bana köylü sağlamaya başlayacaklar. Bu şekilde benim de birçok köylüm olacak. Şimdi ise ihtiyacım olan on iki adet köylü için arkadaşlar bekleme zamanı. Hadi bakalım A F K'lık zamanı başlasın. Burada bir süreden beri A F K'ydım dostlar ve çok fazla köylü sesi var. Birkaç tanesini çıkartmıştım. Oo evet. <laughs> İşte bu olay çok güzel arkadaşlar. Baksanıza artık sınırsız köylümüz var ve artmaya da devam edeceklerdir diye düşünüyorum. Farm için gerekli bütün eşyaları buraya getirdim. Ancak yaklaşık üç stack'te obsidyene ihtiyacım var ve bunun için elimden gelen tek şey sadece madene gidip obsidyen kazmak olacak. Yani bir kova suyla gidip madene obsidyen kazacağım. Evet, yani bu, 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 bu yapılması gereken bir şey. Arkadaşlar bakın madene geldim ve orada ne var? Bir slime. Şimdi o kullanışlı olabilir. O yüzden onu da bir alaşağı etmek istiyorum açıkçası. Hmm, fena değil. Peki ben burada lavı nereden bulabilirim? Hmm. Oo, hayır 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 hayır. Maden dışına, maden dışına çıkmam lazım. Tekrardan yukarıda olmak ne güzel. Öyle bir düşündüm de obsidyen elde etmenin en kolay yolu dünyada, yani dünya için en kolay yolu gidip birazcık lav gölü aramak ki bunları yeryüzünde aramak daha kolay olacaktır. Yani çabuk fark edilirler. Şu ileride de bir tane olduğunu hatırlıyorum. Hmm, doğru tahmin etmişim. İşte burada. Ve sonuncu obsidiyeni de kırdım. Elimde iki siteye yakın obsidyen var dostlarım. Ancak bana üçe yakın obsidyen lazım. Burayı da kuruttuğuma göre yeni bir tanesini bulup orayı da obsidyen yapmam ve obsidyenleri toplamam lazım. Arkadaşlar bunun burada olduğunu görmüş müydünüz? Çünkü bu Lush Caves'e gidiyor ve buraya belki bir süre sonra gelebilir. Ama bu videoda değil. Burada biraz obsidyen olduğunu biliyordum.
Burayı da kuruttum ama henüz iki stack artı on iki tane oldu. Ee, son bir yer daha lazım. Son bir yer daha. Arkadaşlar yaklaşık ne kadar blok oldu? Tam iki bin bloktan beri geliyorum. Sonunda aranan kan bulundu. Allah'ım çok şükür. Sonunda. Oo arkadaşlar dönüşte bakın ne buldum. Bir dungeon. Hmm, fena değil. Yani fena değil. Sonunda eve dönebildim ve yanımda obsidyenlerim var. Bu da demek oluyor ki artık asıl görevimiz olan demir farmını yapmaya başlayabiliriz dostlar.
Olamaz, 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 kesinlikle olamaz.
Arkadaşlar farmı tamamladım ancak şu olaya bir bakar mısınız? Yani portalları linkleme konusunda e, biraz sıkıntı yaşamış olabilirim. Ama bunu düzelteceğimden eminim. Burası gerçekten çok çılgınca bir alan oldu. Hadi bakalım şuraya geçelim ve umarım portallar düzgün linklenmiştir bu kez. Portalı buraya taşıdım. Demir farmı burada. Ve şuradaki golemler de portaldan tekrar geçenler ve dünyaya gelenler oldu. Yani öyle olduklarını tahmin ediyorum. Daha farm yapım aşamasındayken çalışmaya başlamıştı arkadaşlar ve bu çok ilginç bir şey çünkü e, ilk defa böyle bir şeyle karşılaşıyorum. Yani hardcore'da çalıştıramamıştım farmı. Ya dediğim gibi ilk kez böyle bir şey başıma geliyor ama umarım farm bu kez düzgün çalışıyordur. Şimdi biraz burada bekleyeceğim. Ardından Nether'a geçeceğim. Bakalım e, golemler doğru yerlerde spawn oluyorlar mı ve doğru bir şekilde chestlere gidiyor mu itemler? Yani tam doğmaları gereken ölüm alanlarında doğmaları gerekiyor. Aksi takdirde portalı daha da uzağa götürmem gerekecek ve sen burada ne yapıyorsun adamım? Ve anladığım kadarıyla arkadaşlar bu demek oluyor ki farm artık çalışabilir durumda. Ee, ve sanırsam yapmam gereken küçük bir görev daha var ve bunu yaptığım için birazcık pişman olacağım ama bunların hepsini bu şekilde arkadaşlar burada öldürmem gerekiyor.
Two thousand years later.
Sonunda çevredekilerin hepsini öldürdüm. Yani görebildiğim kadarıyla hepsini. Etrafa çok fazla yayılmışlardı arkadaşlar. Ve iki stack de demir çıktı yani bunlardan bile iki stack demir çıkıyorsa gerisini siz düşünün. Şimdi burada e, bir ayırıcı yapmak istiyorum. Bunu tam bloklardan değil de tabelalardan yapsam güzel olacak. Yanıma birkaç tabela alıp burayı bir halledeyim. Aa, golemler buraya tekrar mı geçtiler?
Tabelalar ve demirler tamam. Bunun dışında artık gelecek, e, pardon, buraya demirleri değil, buraya papileri ayıracağız arkadaşlar. Bunun dışında gelecek demirleri falan da e, item ayırıcı sayesinde diğer bölüme, demirler bölümüne gidecek. Deneyelim isterseniz. Bakın demirleri atıyorum. Buraya gelmeye başladılar. Bakın. Tıpkı dediğim gibi. Bu bölüme kemik tozu olarak gelecek bunlar. Yine şunları da şuraya atayım. Ve diğerleri de demir olarak gelecek. Diyebilirim ki arkadaşlar farm gerçekten çok güzel bir farm. Sizlere de yapmanızı tavsiye ederim. Nasıl yapıldığının zaten videosu şu anda kartlardan çıkmıştır veya kanaldan giderek bulaşabilirsiniz. Saatlik on iki bin adet demir elde edebildiğim bir farm, bir farmdan bahsediyoruz şu anda burada. Çünkü arkadaşlar şöyle bir şey var ki bu farmdan tonlarcasını yaparsanız tonlarcasını elde edersiniz. Hatta böyle fazlalıkları bile öldürebilirsiniz yani. Ne diyebilirim ki? Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın ve de bay bay. Minecraft. En sevdiğim oyun.